Beş hak senin, beş hak benim. Tamam mı? Burası top yeri. Buraya da koyabilirsin, buraya da. Dur dizeyim.
Yamuk bir kule oldu ama. Yani Üsküdar Kulesi.
Öyle kule olmaz anneciğim. Hayır. Dur şu arkaya kaçmasın diye şunu biraz daha yapıştıracağım.
Aynı boydaki kaseleri
Heh.
aynı sıraya dizmen lazım.
Nasıl geldi bu?
Beşer hakkı olacak.
Kaç kase diziyor?
Ama ben
sekiz altta. yedi on beş.
Çekiyor hala.
altı daha. yirmi bir. yirmi altı.
Anneciğim.
Muzaffer abi sıralama bitmeden atma, deviriyorsun.
Geriye gidiyorum.
Önce taş kağıt makas yapacağız. Kim yerine ya da hangi elimizde karar vermemiz için taş kağıt makas yapacağız, tamam mı?
Tamam.
bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kıt kıt. Taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
Taş.
Oo, ben kazandım.
Tamam.
İşte.
Bir.
Gitti.
Iskaladı. <laughs> Iskaladı. Iskaladı. İki.
Üç.
Iska. Üç. <laughs> İki hakkın kaldı. <laughs> Iskada ıska yandan geç. Iskada ıska yandan geç. Iska ortada koy. <laughs> Üçüncü hakkın. Hepsini bitirmen lazım. Bir hakkın daha var. Iskaladı. Çekil. Beş hakkın var. Sıra bende.
Bir tane hakkım olabilir.
Hayır. Beş, beş tane. Çekil. Bak. Bakıyor musun?
Bir daha dizmemiz gerekmiyor muydu?
Dizelim mi?
Dizelim bence.
Hadi Muzaffer abi diz. Ben eziyet çektim dizdim, sen de diz.
Yumurtaların hepsi dolaşıyor burada.
Koy pimpon toplarını buraya. iki, dört, altı. Atayım mı?
Atma dur.
Gel hadi başlıyorum. Dizme onları, dizme. Ben de dizmemiştim. Dizme dizme. Devrilecek.
Dur be. Dur be anne. Anne dur. Dur bekle.
Raketlerle oyna sen.
Vurma.
Bir, aferin.
At.
Bir ıska.
Bir.
İki ıska.
Vallahi kolay değilmiş Muzaffer Alp.
Üç de bayağı bir devirdi.
Iska. Tamam.
Dört mü oldu?
Dört.
Sonuncu da <laughs> maalesef.
Iska.
Iska.
Biraz sen ol.
Emir. Raketlerini ne yaptın?
Yumurta gidiyor mu?
Yere atmışsın raketlerini.
Yumurta gitmiyor, yumurtaları kaldır.
Ya annemi bir türlü vuramadı.
Şimdi sıra bende, benim için diziliyor.
Ben de annemi vurmaya çalışıyorum ama niye vuramıyorum bilmiyorum. Babamı vurdum kameracı.
Emir topları sıkı tut.
Sıra babanda oğlum.
Emir topları sıkı tut.
Anne kesin atamayacak.
Bir ıska.
Olmadı Emir.
Biliyordum. Iska.
Emir. Kayıp mı edeceğiz?
İki ıska.
Iska.
Sen e, dengesiz tutuyorsun bak. Lastiğin bir tarafı çok kasıyor, bir tarafı gevşek. Bak bu tarafı çok kaslı, bu tarafı çok kaslı, diğer tarafı gevşekti.
Iska.
Evet.
O tuttuğun yer işte dengeli değil bak, gene yan gidecek. Dedim sana.
Evet.
Iska.
Tam ortalayacaksın.
Kaç oldum? Sıfır.
Ne sıfırı? Bu son hakkın.
Emir. Emir hiç vurmadık. Sonuncusunda. Hepsini vurduk Emir. Hepsini vurduk. <laughs> Emir toplarla vurdu.
Oyunun kazananı baba.
Muzaffer abi koş diz onları anneciğim.
Ve bunları almama yardım edin anne. Çabuk.
Pimponları toplarız. Önce bir şunları toplayalım. Baban en son hakkında. Aslında en son hakkı da bitmişti ama.
Beşinci hakkım.
Altıncı hakkını kullandı.
Bu olmuyor.
Bütün topları buraya toplamış.
Emir biz kazandık Emir. Biz kazandık.
Anne bir tane bir tane şey getirir misin?
Ne getireyim anneciğim?
Şeye getirebilirsin. Selfie çubuğuyla çekebilirsin anneciğim onları. Daha önce öyle çekiyorduk ya. Bu iki tane olmuş.
Anne.
Efendim.
O büyük toplaydı anne.
Hayır, küçük topla da olur. Pimpon toplarını da çekebilirsin.
He, büyük top çektiğimiz gibi küçük topu da çekebiliriz.
Evet. Bunlar bizim aslında yoğurt yediğimiz kablar.
Anne. Kaplar. Ama biz biz bu, bu da bir şeyinde anne oyun hamurumun kutusu.
Atmadık. Kendimize eğlence olarak böyle bir şey yaptık. Bunlar da Muzaffer Alp'in biten oyun hamurlarının kutusu. Onları da atmadık. Tabii ki de böyle bir şey de değerlendiririz diye.
Anne birazcık bunu ileriye çeker misin?
Neden?
Buradan alabilirim de.
Kim atacak şimdi?
Ben, ben.
Muzaffer Alp'te.
Gel bakalım Muzaffer Alp.
Bırakayım Muzaffer Alp.
Bırakma! Hayır!
Sakın bozmayın.
Tamam. Tamam. Sizin sıranız olduğu için Emir de sana yardım etsin.
Hadi. Top.
Emir.
Ertuğrul atalım tamam mı?
Dur bir dakika.
<laughs> Emir top toplayıcısı. <laughs>
Top toplayıcısına dikkat et.
İki.
Vuruyordu mu? Vuruyordu mu ya?
Üç hakkın kaldı.
Dur bakalım vurabiliyor musun? Dur bakalım vurabiliyor musun?
Aa ama bir dakika. Sehpa çok öne gitmiş canım. Sehpayı çekin biraz.
Fark etmez o çocuk.
Üç.
Yok.
Onun o kadar hakkı olabilir.
İki hakkın kaldı. <laughs>
Bir...
İnşallah.
Bir kısmı. Dört son hakkın.
İnşallah vururum.
Muzaffer tam alttan ortalı. Heyecan yok. Olacak gibi.
Yapamaz ki. Yap Hoppa be. Sıra bende.
Ya sayılmaz mı?
Bak. Bir de bir mi? Siz tutmayı bilmiyorsunuz da ondan.
Eğitimlisin galiba sen bu konuda. Ben ilk defa oynadım.
İkide iki mi? Bu olmadı.
Kamerayı buraya getirin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar annemin attığı burada durdu.
Peki. Ahmet sen niye hiç atamadın?
Ben bir kere de attım, hepsini devirdim.
Muzaffer abi sen hep böyle top topladıkça benim atasım geliyor.
Yani bu kadar eğitimden sonra orada yerdeki bir tanesini bile vurman lazım.
<laughs> Canım.
Eğlenceli. Topçular.
Yüzüne gelir.
Dikkat et altındaki topçuya. Maalesef.
Muzaffer, her oyunun galibi gibi bu oyunda galibi kim?
Annesi.
Olur mu?
Kim?
Kim kazandı Muzaffer?
Babam.
Hayır.
Kim? Ben.
Sen kazanmadın mı?
Kazanmadım.
<laughs> Nasıl olur?
Kazanan Ertuğ.
Çekil bakalım.
Nasıl kazanmadın?
Kazandım.
Her yarışmada kaybettiğinde ağlıyordun.
Ama bu yarış.
Bu yarışmada yarışan yabancı değil anne. Gördün mü?
Emir, bu yarışı sen kazandın. Bence de.
Şimdi
Muzaffer, Muzaffer.
Kafanı şuraya koy.
Emir kazandı.
Hayır.
Emir sen mi kazandın?
Ben kazandım.
Emir kazandı bence.
Hayır ben.
Muhtemelen şöyle söylüyor. Ben atsaydım. Ben kazandırdım.